Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlarım, yeni bir csgonet videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Özlemişsinizdir, saçı sakalı uzattık. Artık bu saatten sonra da böyle devam edeceğiz. Twitch canlı yayınlarımız başlayacak. Oralarda da kod çekilişleri yapmaya devam edeceğim. Neyse uzatmayalım. Hem bonus bakiyemiz hem de kendi bakiyemiz bugün bayağı bir yüksek. Hızlıca kasa açarak videomuza başlayalım diyorum. Yeni kasalara baktım. Bayağı iyi gözüktü bu kasa çünkü içerisinde M9 Bayonet Slaughter, Karambit Tiger Tooth var. Hemen 4 tane açarak videomuza girişimizi yapalım dedim ve mükemmel katladık. Bakın 400 birim verip 1000 birim aldık. Hemen onu tabii ki rahat durmayıp kontratla yükseltmeyi deneyeceğiz. Tak tamam, en azından 400 vermiştik. 808'lik bir item çıktı bize. Hemen bu kasayı açmaya devam edeceğim çünkü lan bu sefer de 900 geldi bak. 2'de 2 yaptık. Umarım video boyu şansımız böyle gider. Tak, bir tane daha bıçak aldık. Bak inanamıyorum. Tam 40 saniyede 2 tane bıçak katladık. Böyle de devam eder diye düşünüyorum. Bir tane daha açtık. 126, tamam, artık katlatmamaya başladı görmüş olduğunuz gibi. Derken bir tane daha 900'leri gördük. Bunu da kontrata bastık ve bir tane bıç daha geldi. İnanılmaz. Süper gidiyoruz şu anda. Bir tane daha açacağım ya. 467. Tamam, ne kar ne zarar diyebiliriz. Kontrata bağlı her şey burada. Tak, tamam. Zararımız yok çünkü 397 geldi. Yani 5 birimlik bir zarar oldu ama olsun. Evet, şu an başladı derken son bir şans verdim. Kontratımı yaptım. Bir tane daha bıçak aldık. Abi inanılmaz. Tek kasadan 4 bıçak katladık diyebilir miyiz? Vallahi billahi deriz. Hemen ikinci kasayla devam edelim. Bunun içeriği de güzel. Bu Knife Marble Fade var. Marble Fade skinlerine zaten bayılıyorum. Umarım elde edebiliriz ama bayağı bir zor bir şansımız var onu çıkarabilmek için. Şöyle hızlıca biraz açalım. Kasanın nabzını yoklayalım. Olmadı farklı kasalarla devam ederiz. Hemen bir kontratta buradan koyduk. Vallahi bir tane de buradan geldi. Hem de neredeyse 3 katını katlamış olduk. Devam ediyoruz. Christmas Tree'den ben bir dörtlü daha açacağım ya. Tak 34. Hemen araya bir soğutma koyalım. Bu bonus bakiyemizle gelin. Fallen kasasından bir 5 tane açalım arkadaşlar. Tamı tamına bütün bonus bakiyelerimiz bitmiş oldu. Umarım bu Fallen kasasından güzel bir şey elde edebiliriz. Hadi hadi biraz daha dön be. Karambit'i kaçırdık ama 828 birimlik item almış olduk. Bu arada kontrat yaparak bu videoyu gerçekten mükemmel katladığımızı düşünüyorum açık ve net olarak. Şöyle bakın 150 birim kaldı. Hemen onunla şundan 5 tane açabiliyor muyuz? Yok, 4 tane bile açamıyoruz. 3 tane yavaş bir şekilde açalım.
Buradan da güzel bir item gelirse yine onu da kontrata basarız tabii ki de. Şöyle bekliyoruz. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Maalesef buradan para eden bir şey çıkmadı diyebiliriz. Aynen öyle, çıkmamış. Hemen envanterdeki itemlerimizi bir toplayalım. Sayalım bakalım ne kadar ediyor. Bakın 5200'e katladık. Uzun zamandır da CSGO.net'te böyle katladığımı hatırlamıyorum ben. Bunları bırakacağım. Geçen videodan çıkardığımız Huntsman Knife'ı satacağım. Kasa açmaya devam edeceğim. Üçüncü kasayla devam edeceğiz. Tak bir tane vurduk 187 güzel. Bir tane daha vurduk 54. Bir tane daha açıyorum 420. Bu kasadan beklenmedik bir item açıkçası. Bunları da kontrata bastık. Tamam, her türlü kârdayız, zararımız yok. Her açtığımız kasadan katladık. Üstüne üstlük kontrat yapıp onlardan da katladık. Bayağı iyi gidiyoruz. Dediğim gibi Twitch yayınlarım başladı. Twitch TV /FBTV kanalıma gelip yayınları yoklayabilirsiniz. Hatta bildirimlerinizi açarsanız arada bir yoklamanıza da gerek kalmaz. Mesaj gelir sizlere. Uzun zamandır açmadığım FBTV kasasından biraz açmak istiyorum ben. Bakın 72 verdik, 100 aldık. Bir tane daha battık. Yine battık. Yine battık. Katladık. Battık. Katladık, battık, battık, katladık. Yani bu bakiyelerde item istiyorsanız açılabilecek bir kasa. 69, 31, 20. Hadi bir tane yüzleri görür müyüz lan? Bir kez yüzleri göreyim şu kasadan. Bırakacağım. Söz. 56, 37 derken bayağı bir bakiyemizi şu an emiyor bu kasa. 82, 10, 9, 38. Hadi be kardeşim. Tamam, bir tane katlat bırakacağım ya. Vallahi bak kendi kasam diye açmak istiyorum ama nedense bu videoda katlayamadık ya. Vallahi katlayamadık. Bayağı da bakiyemizi yedi bu kasa. 70, 32. Ulan kendi kasamızı açalım dedik. Kendi kasamızdan battık lan. Bütün kasalardan katlayıp kendi kasamızdan battık. Yazıklar olsun. New Year Greetings kasasıyla devam ediyoruz. 92. Bir tane daha açtık. 4. Oha 4 mü? Oğlum 4 birim lan. 4 birim lan. 5 lira. Aha tamam. Deagle Ocean Drive'ı aldık. Hemen bunu da bir kontrata bastık tatlısından. Tak. 75'te buradan geldi. Şimdi 214'e ne açabiliriz diye düşünüyorum. Fatih'in kasasından açalım hadi biraz da. 4 tane açtık, battık. Bir tane daha açtık, battık. Bir tane daha açtık, yine battık. Düşük kasalardan artık katlayamıyoruz galiba. Eskiden güzel katlardık ama gerçekten şu an illallah ettirdi beni ya. Açasım gelmiyor beyler. Şu en kötü bıçağımızı bir satalım. Her türlü kârdayız zaten yine. Açmaya devam edelim. 657'lik bir bakiyemiz kaldı. JKMX'ten açacağım. 4 tane açtım. 24. Bir 4 tane daha açtım. 31. Bir tane daha açtım. Tamam. Bu kasaya da şans vermiyorum lan artık. Gerçekten vermiyorum. Bizi 7 bitirdi. CSGO.com kasasıyla devam ediyorum. Evet, bu kasa güzel bir kasa. O yüzden yavaş açmak istedim. Belki buradan katlarız diye umut ederek çıkacak itemleri bekliyoruz şu anda. Hadi P90 Asimov belki kurtarır.
121. Neyse, kurtardı diyebiliriz birazcık da olsa. Devam ediyoruz. Bir tane daha gelir mi? Hadi lan, hadi lan. Maalesef gelmedi arkadaşlar. Bu sefer battık diyebiliriz. Son bir tane hızlı açtık. 83. Şöyle bir yukarı gelelim. Son bir tane Elon Musk açacağım. Normalde bu kasayı sevmiyorum artık ama son bir şans, son bakiye diyebiliriz. O yüzden bir tane Elon Musk'a koyduk ve tabii ki de ala ala Glock 18 verdi bize. Böyle kasanın da içine tükürebiliriz diyebiliriz. 56'ya son bir üçlü PV açacağım. Daha sonra katladık mı zarar mı ettik hep beraber göreceğiz. 3600'de başlamıştık. Bütün bıçları koyuyorum. 4500 yani 1000 birimlik bir karımız oldu. Bence yeterli. Sizler de CSGO.net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsanız promo kod yerine Furkan yazarak %40 bonus kazanabilirsiniz. Siteye 100 lira yatıracaksanız Furkan kodum 100 liranızı 140 lira yapacak ya da FB kodumu yine aynı şekilde kullanabilirsiniz ama Furkan kodum şu an için daha önemli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.